Asya atmak istiyor galiba.
Abi senin canın asil atmak istiyor herhalde.
Ne aldım?
Neyse.
Önce ben aldım.
Ben daha güzel oynuyorum biraz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Önce ben aldım.
Gördüğünüz gibi Asel'le Tunç yine tartışıyor her zamanki gibi.
Hayır. Hayır Asel ya.
Ya Kaan önce ben almadım mı?
Ben daha güzel oynuyorum Dinamit.
Geçen de Primo'yu ben alacağım kavgası
Ben daha güzel Dinamit.
Ama önce ben aldım.
edin. Hayır bakın.
Ben daha güzel Dinamit oynuyorum.
Önce ben aldım.
Bakın ben yazı tura yapacağım. Tamam mı? Yazı çıkarsa Tunç, tura çıkarsa Asel Mike alıyor.
Yazı, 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 yazı.
Tamam mı? Tamam mı?
Ya önce ben aldım. Tunç da öyle diyordu. Önce ben aldım.
Ya aman neyse.
Değiştirmeyeceğim.
Ya iyi tamam hadi tartışmayın ya. Tunç zaten Rosa ile niye oynuyor? Tunç kanka sen El Primo al istiyorsan. Arkadaşlar Tunç küstü galiba. Konuşmuyor.
Yok düşmedim ya.
Evet küsmemiş. <laughs> Aga be.
Kaan biz Asel'le kavga ederken sen niye videoya başlıyorsun?
Ne bileyim. Ben videoyu zaten başlamıştım.
Ayıptır sorması.
Siz tartışıyordunuz. Konuşmama vakit kalmadı ki sözümü kestiniz. <laughs> Allah. Tam oyuna başlıyordum.
<laughs>
Siz tartışmaya başladınız. Ne yapayım ben?
Asel Dynamite'le neler yaptın şu an o kadar? Sorabilir miyim?
Harbi Asel. Asel inadım inat diyor.
Ya ben daha güzel Dynamite oynuyorum.
Ya bakın.
Ben hatta Dynamite'a yeni bir isim bile buldum. Dinamit.
İlk Asel Dynamite oynasın. Sonra Tunç oynasın. Bakalım kimin daha iyi Mike oynadığına. Tamam mı?
Tamam.
Ben Dynamite oynayacağım.
Tamam mı Asel?
Önce ben aldım.
Ya Allah.
Ya Asel oynayamıyorsun karakteri.
Ya baksana oynuyorum.
Dynamite'ı oynayamıyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tunç Asel hep böyle tartışıyorlar yani. Ben de bilmiyorum neden tartıştıklarını.
Al.
Hep böyle tartışıyorlar. Sonra tartışmalarının üstüne gol atıyorlar. Çok garip bir durum. Yaşadığım durum yani.
He, tartışırken gol atıyoruz ne güzel.
Aynen tartışırken lafın üstüne gol atıyorlar yani.
Fena mı yani?
Ne güzel. Bu da bir gol at.
Tartışırken gol atıyorum, Asel'e kapat.
Bu da bir gol atma taktiği arkadaşlar. Siz tartışın. Tartışın arkadaşlarınızla. Sonra da şey yapın. Şaka yaptım bu arada arkadaşlar. Şaka yapıyorum.
Ya o değil de Asel o şeye emze bile vuramadı.
Ay <laughs> Allah. Asel sen otomatik mi basıyorsun Mike'la? Asel. Abi Asel niye konuşmuyor?
Evet.
Otomatik bakıyorsa gerçekten yuh derim yani.
Asel otomatik basıyormuş Mike'la. Asel sen Mike'la otomatik basmayacaksın.
Aa, Asel bu Barley mi otomatik basıyorum yani? Bak Asel ben daha iyi oynuyorum.
Barley de otomatik.
Ben otomatik mi basıyorum ya?
Otomatik basmayacaksın işte Mike'la veya Barley'la veya Tick'le.
Barley'i bassa bir kere vurur. Dynamite de hiç vuramaz.
Aa, sonunda iyi bir ulti attı Asel ya. Helalsin Asel.
Evet.
İyi ulti attın sonunda. <laughs> Yendik. Ne güzel. İlk defa ilk maçımızı yenmek evet.
Yıldız oyuncu oldum. Yıldız oyuncu oldum. Aa, bak iyi oynadım.
Vallahi.
Ben zaten hiç gol atamayan da yıldız oyuncu yapıyor zaten anca.
Asel var ya beleşe kill aldığı için. Daha çok kill alanın yıldız oyuncu yapıyor.
Bir şey diyeceğim. Asel yıldız oyuncu oldu diye çok bir başarı yapmış. Yok hadi çok bir şey var.
Neyse boş verin. Neyse boş verin. Asel bu kadar. Yalnız Asel şunu fark ettim.
Bir şey diyeceğim. Kaan 5000 kupa. Arkadaşlar ben 4000 kupayım ama Kaan'la aynı karakterlerimiz eşit.
Şunu fark ettim. Aynen.
Hatta şu tiki de alayım. Tik var benim sağ.
Harbi ya, neden? Arkadaşlar Tunç iki yeni karakter çıkardı.
Benim kupa yani.
Arkadaşlar yani.
Kaan bir şey söyleyeceğim. Güzel oynamadın mı?
Neyse.
Ama ben...
Yok.
Ultiyi güzel attın ama bilmiyorum. Otomatik basma. Otomatik basarsan
Ben neden? Ben de tik alırım o zaman.
Tamam, otomatik basmıyorum.
arkadaşlar Tunç iki
Ben aldım biraz.
Kaan beni...
yeni karakter çıkararak beni karakter olarak geçti arkadaşlar ikinci hesaplarımızda. Ana hesaplarımızda da böyle. Benim 28 karakterim var. Tunç'un 29 karakteri var. Hep bir karakter farkla geçiyor beni. Daha az kupa olmasına rağmen. Yani neden böyle oluyor her seferinde bilmiyorum. Ama şu var.
Ben daha az kupayım ama hep Kaan'dan bir karakter önde oluyorum.
Aynen.
Bak tiki de aldım, 21 karakterim oldu. Kaan'ın 21 karakteri var.
Benim 20 karakterim var.
Bu nasıl iş ben de anlamadım. Ben çok ballıyım.
Kanka benim 20 karakterim var.
Bu Soslu Jockey çok ballı bir Soslu Jockey hesabı.
Kanka harbi ya, Leon'u var adamın. Daha Daryl çıkartmadan Leon çıkarttı ya. Arkadaşlar bir de Tunç'un
Oğlum El Primo çıkartma.
Arkadaşlar bir de Tunç'un Jockey hesabında şeyleri, destansılarının bir hariç hepsi açık.
Şey çıkartmaken Leon çıkarttım ben aslında.
Yani böyle bir bal yok. Adamın daha Jack'si yok, Daryl'ı yok. Yani böyle olması normal mi arkadaşlar sizce? Yorumlara yazın. Böyle olması baldan mı, normalde mi böyle oluyor? Yoksa ben mi şanssızım?
O kanka şey ya, Soslu Jockey koydum ya ismi. O yüzden oldu.
Yorumlara yazın.
Ben var ya 10.000 kupa olunca Soslu Jockey'de 35 karakterim net olur.
Sence Kaan?
31 karakter. 31 karakterin olur. Tahminimce.
Evet, 30 karakterim net olur. Birinci hesabımı da geçerim.
Kanka sen birinci hesabında da bağlısın, ikinci hesabında da bağlısın. Ne yalan söyleyeyim.
Tek ben kaldım burada.
Ya yanlış yere attım ultiyi ya. Otomatik bastım yanlışlıkla.
Asel çok boş bir yere attın biliyorsun değil mi?
Otomatik bastım ben de. Ben neden otomatik bastım?
Allah'ım ya. Ultiyi de otomatik basıyor.
Aa Tunç tuttun ya onu. Helalsin.
Abi Asel çok hiç oynayamıyor ki Dynamike. Ultiyi de otomatik atmaz bir insan ya.
Abi Asel niye gol atamadın orada?
Dynamike'da. Tam bazen atarsın da. Ya böyle bir anda atmazsın.
Ama tek o zaman atamadım. Başka yerde attım. Kan görmedin mi?
Asel o zaman toplulardı. Adamlar hareket etmedi, artık toplulardı yani. Mutlu adamlar. Asel.
Kaan sen seç. Ben mi Dynamike alayım Asel mi?
Ya.
Önce ben aldım. Önce ben aldım.
Asel önce sen aldın ama bir kere de Tunç da alsın. Bir Tunç'un oynayışına da bakalım.
Hiçbir şey.
Olur.
Ben de bir deneyeceğim.
Hayır, önce ben aldım.
Ya Asel bir Tunç denesin ama ya. Uzası gerekiyor bu durumlarda.
Atarım valla Asel bak.
Ama Tuş da öyle diyordu bana.
Atarım. Parçalım.
Tuş da öyle diyordu. Önce ben aldım diyordu. Önce ben aldım.
Hadi git lan.
Çıktım yine.
Önce ben aldım.
Asel gel gel. Hadi gel.
Hayır, Tunç beni attı.
<laughs> Arkadaşlar yani ben şaşırmıyorum.
Hadi Asel hadi gel gel.
Siz şaşırıyor olabilirsiniz.
Gel troll yaptım.
Fakat ben şaşırmıyorum.
Önce ben aldım.
Hep böyle yapıyorlar. Yani videonun konusu değişebilir belki.
Ya şey, ben böyle Asel'i atıyorum sonra geri alıyorum oyuna.
Aynen. Neyse biz Asel'i attık kanka. Aselsiz idare ederiz. Değil mi Tunç? <laughs>
Çift hesaplaşmayla daha güzel oynuyoruz.
Yine Asel'in arkasından konuştuk ama.
Çift hesaplaşma güzel oynuyoruz.
Aynen.
Asel.
Asel küstü yine bize.
Asel ben seni atıp geri alacaktım.
Ama gelmedi.
Yok dedim.
Arkadaşlar bu arada biz
Sadece oyuna odaklanıyorum.
Ne?
çift hesaplaşmada
Oyuna
Davet attım ben sana tekrar.
deste bulduk arkadaşlar.
Ben sana tekrar davet attım. Eşleştirmeye girmişsin.
Arkadaşlar bakın biz deste bulduk yine.
Arkadaşlar ben geri alacaktım Asel'i. Eşleştirmeye girmiş. Hemen. Hemen oyunu oynuyor.
Abi ya oyun kasmanın sırası değil ya. Ya hep de böyle videoda oyun kasıyor ya.
Evet.
Oo Tunç, yargı dağıtıyoruz bakıyorum da.
Evet.
Ben seni izledim anca öyle.
<laughs> Kaan sen de oynuyorsun ya. Güzel.
Ama tam videoda oyun kasmaya başladı niyeyse.
Kaan sen merak etme, ben öldürürüm onu.
Aynen arkadaşlar, ben Tunç'u izliyorum burada. Tunç öldürür.
Sen Kaan beni izle kanka.
Bakın bakın arkadaşlar, o bir acılar içinde ölecek.
Kanka. Aa yavaşladım. Aa bir tane.
Kanka yardımcı olayım dur.
Aa.
Ama bir inanmışçasına vuruyor adam ya.
Bir güzel vurdu ya. Bir bayağı vurdu.
Ama bir yalnız ona inanmışçasına vuruyor adam ya.
Burada mı? Yok. Öldü mü o bir? O bir öldüyse bu da olur. Olur.
Ama adama inanmışçasına saldırıyor abi.
Bir şeyler
Sanki kesecekler.
Asel hala savaşıyor.
Savaş.
Aa savaşmıyormuş. Beni de. Asel bekle. Bekle.
Asel küstü.
Önce ben aldım.
Önce ben almıştım ama.
Ben aldım bana.
Çekilin ya, burada Mike Pro'su var. <laughs>
Hadi hepimiz aynı maç. Dur bir dakika. Bir taktik buldum.
Hadi sıra sıra oynayalım.
Gençler dostluk maçı gelelim.
Sıra sıra. Kavga çıkmasın.
Aynen sıra sıra oynuyor.
Dostluk maçı oynayalım. Herkes Dynamite kalsın.
Hadi dostluk maçı.
Aa, aynı anda ulti atalım.
Tunç sen çık.
Kassın oyun. Oyun kassın.
Siz çıkın.
Aa, benim oyun kasar.
Ben sizi dostluk maçına davet edeceğim.
Ben davet ettim kanka.
Kanka ben davet ediyorum.
İyi tamam.
Kanka şimdi
Video senin sonunda. Sonuçta.
değil mi?
Katılabilir miyim abi?
Katıl abi.
Ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Oynanıyor mu böyle? Dostluk maçında oynanıyor değil mi?
Yok, oynanmıyor diye biliyorum.
Hayır. Oynanmıyormuş. O zaman dostluk maçı yapmamızın bir anlamı kalmaz.
Tek oynayalım. Tek hesaplaşma o zaman.
Bence de ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim yavaştan. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Biraz Asel'le Tunç'un çenesini dinlemiş olabilirsiniz. Ama yapacak bir şey yok. Onlar hep böyleler. Yapacak bir şey yok yani. Karakter konusunda böyle bir şeyleri var. Böyle işte arkadaşlar.
Kaan videona dislike atıyor kanka.
Ben de birazcık hakimlik yaptım ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi çok da fazla video atmıyorum biliyorsunuz.
Evet.
Biliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra video gelecek arkadaşlar. Tam gaz ilerleyeceğiz, ilerlemeye çalışacağız bundan sonra. Sizi böyle bir görüntüyle 3 tane Mike'ın hoplayış zıplayışlarıyla videoyu kapatacağım artık.
Hayır.
Neyse arkadaşlar, bu da böyle videoydu.
Hayır, ben Barley olacağım.
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Arkadaşlar bir dahaki videoda ben Barley olurum. Asel Dynamike Kantik.
Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
<laughs>
Ne bileyim, evde kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Bay bay.